Hazır sevgili Caner Özsoy bir A yüz bir şikayeti ile ilgili bana ulaşmışken bir on altı dokuz formatında da çekim yapıp sizlere yayınlamak istedim. Hemen konuya girelim. Merhaba Adem Bey, öncelikle vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. A yüz bir internet şubesinden Philips Azur yedi bin serisi D S T yetmiş yirmi iki Taksim kırk iki bin sekiz yüz watt buharlı ütü satın aldım. Bu ürünü alırken A yüz bir sayfasında ürünün altında otomatik kapanması olduğu yazıyordu demiş sevgili dostumuz. Hemen şuraya yerleştirelim, var olduğunu sizlere de göstermiş olalım. Tercih sebebim de zaten buydu. Ama alınca kutu içerisindeki broşürde otomatik kapanma ile ilgili en ufak bir ibare göremeyince kuşkulanıp denedim. Ve olmadığını fark ettim. İnternetten araştırıp ürünün böyle bir özelliğinin zaten olmadığını öğrendim. A yüz bir internet sitesinde yanlış bilgi girişi yapmışlar. Yani normal olabilir. Yani tamam, buraya kadar hadi sehven kısmına alıştık biz. Devam edelim. Ben de iade etmek istedim. Müşteri hizmetlerini aradım. Sitede yazdığı şekilde ütüde otomatik kapanma olduğunu, belki de bir arıza olabileceğini, o yüzden teknik servise gitmem gerektiğini söylediler. Fakat iadeye direkt onay vermediler. A yüz birde kolay iade yok. Sebepsiz iade kabul edilmiyormuş. Ürün teknik servis garantisinde olduğu için teknik servise ben bizzat kendim götürüp bu ütüde otomatik kapanma özelliği olmadığına dair belge almalı ve o belgeyi A yüz bire iletip A yüz bir onayladıktan sonra iade kodunu alabileceğini belirtmiş sevgili Caner Özsoy. Açıkçası çok saçma geldi bana. Aldığımı alacağıma pişman oldum. Yıllardır internet alışverişi yapan biri olarak çok şaşırdım. Benden üründe bu özelliğin olmadığını servise götürüp kanıtlamamı istediler. Beyanımı esas kabul edip iade alabilirlerdi. Hatalı olan da onlar aslında. İşten güçten fırsat bulup gideceğiz bakalım teknik servis ne diyecek. Basit bir konu gibi olabilir ancak belki ilginizi çeker. Size de bahsetmek istedim. İlgilendiğiniz için teşekkür ederim demiş. Ben teşekkür ediyorum. Duyarlı bir tüketici olmasından dolayı. Dostlar şöyle bir durum var. Firmaların bazı durumlarda ürünleri iade almak istememesini gayet makul karşılayabiliriz. Doğrudur. Kabul ediyorum. Her ne kadar bir tüketici derneği tarafı olsak da biz, biz tüketicilerin de bazı böyle kimse darılıp gücenmesin çok böyle anlamsız şımarık iade taleplerimiz de olabiliyor. Bunu onlardan biri olarak değerlendirmek belki makul görülebilirdi. Fakat en azından bu ütüyü satarken müşteriye ilgi gösteren personelin aynı ürünü iade etmek isteyen tüketicinin beyanı doğrultusunda öyle mi? Hemen bir kontrol edelim. Kutuyu aç, fişe tak. Zaten bahsi geçen özelliğin ne olduğunu da biliyorsunuz. Ütü eğer belli bir süre boyunca hareket etmezse enerjisini kesiyor. Bu bir güvenlik emniyetidir. Gayet de tercih sebebidir. Bunu anlayabilmesi toplamda on beş saniye sürer personelin. Yani Mağaza personelinin veya A yüz birin on beş saniyeyi ayırmaktan imtina etmesi nedeniyle tüketici İstanbul, İzmir, Ankara, Antalya, Kars, Edirne, Bursa, Erzurum, ülkenin herhangi bir ilinde nerede olduğunu bile bilmediğimiz ama arayıp bulmak zorunda olacağımız bir yetkili servise bu ürünü götürmek, yetkili servisin gönlünün olmasını beklemek ve onlardan gelecek rapor doğrultusunda hareket etmek zorunda kalacağız. Ürünü satın almak üç dakikayken iade etmek neden üç gün sürüyor diye buradan A yüz bir yetkililerine soralım. Kolay iadede mağaza personeli neden inisiyatif kullanamıyor? Bunu da kendilerine sormak isteriz. Çünkü bu teknik servisin vermek zorunda olduğu bir karar değil. Bakın şurada satış ilanında ne diyor? Otomatik kapanma var diyor. Fişe takacaksın. Var mı yok mu? Yok. Yokmuş, iade alacaksın. Aslında olay normalde bu kadar basit. Peki bu neden yapılıyor? Biz tüketici tarafı olarak şöyle değerlendiriyoruz bu konuyu. İade etmek isteyen her bin tüketiciden beş yüzü nalet olsun deyip bıraksa, kalan beş yüzün iki yüz ellisi servisi bulamadım veya kim uğraşacak şimdi servise deyip bıraksa, kalan iki yüz ellinin yüz yirmi beşine yetkili servis bu modeller böyle deyip işin içinden çıksa ve konu hakem heyeti sürecine intikal edeceği için tüketiciler uğraşmak istemeyip bıraksa, kalan yüz yirmi beş kişinin hakkını aldığını düşünün. Demek ki her bin kişiden yüz yirmi beşine iade yapıp geri kalanından kurtulmuş oluyor satıcılar diye düşünüyoruz biz Tüketici Derneği olarak. Tabii ki bunların doğruluğu yanlışlığı tartışılır. Biz bu tarz durumlarda takdiri sizlere bırakıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.